Şehzade Hazretleri, Mahidevran Sultan geldiler.
Gelsin. Validem.
Müsaadenizle.
Bir cariyeni ailesinin yanına götürmüşsün.
Evet.
Usullerimizde böyle bir şey yok. Olamaz. Bir cariyenin yeri haremdir. Zinhar çıkamaz. Bilhassa benim haberim olmadan.
Mesele buysa bir dahaki sefere haberiniz olur.
Bir dahaki sefere olmayacak Mustafa. Haremin nizamını bozacak hiçbir iltimasa müsaade etmem. O cariye gözden olarak diğerlerinden ayrıldı zaten. Gözdelerin ne hakkı varsa ona sahip. Daha fazlasına değil.
Bu öfkeniz nedir validem?
Mustafa, o hatunun burada kalması münasip değil. Bir ailesi var. Hür bir hatun. Ne malum yarın bizden nikah istemeyecekleri.
İstediler zaten.
Biliyordum. Eğer benim sözümü dinlemezsen olacağı bu. Bir an evvel gönder hatunu. Hevesini de almışsındır herhalde.
Validem.
Sakın oğlum. Nikahı aklından bile geçirme. Hanedanımız buna müsaade etmez. Ben de etmem. İyi düşün taşın. Baban gelmeden bu iş hallolmuş olacak. Anladın mı? Müjdeler olsun Mustafa. Aslan gibi bir şehzademiz oldu.
Sen nasılsın Fatma?
Kucağınıza bir şehzade verdim ya. Ölsem de gam yemem.
Ne isim vermek istersin civan bahtımıza?
Ben değil validem. Hünkârımız versin isterim. Babamdan haber gelene kadar bekleyelim.
İyi düşündün aslanım.
Ağalar, derhal payitahta. Sultan Süleyman'a müjde edilsin bu kutlu havadis.